Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tuzsuz lavaş ekmek tarifim var. Tuzlu yiyemeyen arkadaşlar için çok güzel bir tarif. Sizler de mutlaka bu şekilde deneyin. Gerçekten çok güzel bir lavaş ekmek oldu. Hemen şimdi tarifimin yapım aşamasına geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine şöyle tepeleme bir tatlı kaşığı mayayı alıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık su ekliyorum. Mayanın erimesi için şöyle bir karıştırdıktan sonra diğer malzemeleri ekliyorum. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullandım. Siz isterseniz e, ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra da iki üç yemek kaşığı kadar yoğurt kullandım. Bu malzemeleri de ekledikten sonra tekrar bir kere daha karıştırıyorum ve hemen unu ekliyorum. Toplamda dört bardak un kullanıyorum arkadaşlar. Bu unun markasına göre ufak tefek değişiklikler olabilir. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur hazırlayalım. Unu azar azar ekleyerek hamurumu toparlıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Kalan unu da ekleyip tekrar toparlıyorum. Daha sonra da elimle yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle güzelce pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yoğurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toparlayıp şimdi üzerini kapatıp on on beş dakika mayalanmaya bırakıyorum. Havalar çok sıcak olduğu için çok çabuk mayalanıyor. Çok fazla bekletmenize gerek yok. İsterseniz bu tarifte maya kullanmadan da yapabilirsiniz. Hamuru toparladıktan sonra hemen unladığım kabın içerisine bezeleri hazırlıyorum. Tarifimde tuz kullanmadım arkadaşlar. Tuzlu yiyemeyen arkadaşlar için bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Gördüğünüz gibi bezelerin tamamını hazırladım. Tam on iki adet beze oldu. Bezelerin üzerini kabuk bağlamaması için kapatıp bir kenara aldıktan sonra hemen ilk bezemin altına ve üstüne biraz un ekleyip oklavam ile açıyorum.
Azar azar un ekleyerek çok fazla ince olmayacak şekilde açıyorum. Açtıktan sonra hemen pişirmeye geçeceğim. Pişirmeden önce tavayı mutlaka güzelce ısıtalım. Soğuk tavanın içerisine almayalım. Aksi takdirde lavaş ekmekler kuruyabilir. Videonun sonunda sizlere lavaş ekmeklerin nasıl yumuşak olduğunu göstereceğim. Tuzsuz olmasına rağmen çok güzel yumuşacık bir ekmek oldu. Aynen videoda gördüğünüz gibi unsuz bir şekilde açtım arkadaşlar. Hemen şimdi pişirmeye geçiyorum. Biraz önce de söylediğim gibi tavayı önceden güzelce ısıttım. Hemen tavanın içerisine alıyorum ekmeği. Çevirerek pişiriyorum. Gördüğünüz gibi her yerinden kabarmaya başladı. Çok güzel bir lavaş ekmek oldu. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Kesinlikle bozulma, dağılma olmadı gördüğünüz gibi. Kolay bir şekilde de açılıyor. İçerisinde yoğurt kullandığımız için hamurda kesinlikle dağılma olmadı. Gayet güzel açıldı gördüğünüz gibi. Lavaşların tamamını aynı şekilde çevirerek pişiriyorum. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Sayfamda çeşitli lavaş ekmek tariflerim var. İsterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı bu da aynı şekilde. Hemen bunu da kenara aldıktan sonra pişirdiğim lavaşların tamamını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lavaşların hepsini pişirdim. Gerçekten çok güzel yumuşacık bir lavaş oldu. Şöyle hemen bir tanesini alıp sizlere göstermek istiyorum. dört bardak undan da on iki adet lavaş ekmek elde etmiş oldum. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir lavaş ekmek oldu. Tekrar deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin diyorum. Ben burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.